Bilgi teorisi. Bilginin miktarını, depolanmasını ve iletişimini inceler. Tarihte ilk olarak bu konuyla ilgili bin dokuz yüz kırk sekizde Claude Shannon tarafından matematiksel iletişim kuramı başlıklı önemli bir makalede veri sıkıştırma gibi sinyal işleme ve iletişim işlemleriyle ilgili temel sınırların bulunması önerilmiş. Bu değerli kuram sayesinde Voyager misyonlarının derin uzay araştırmalarındaki başarıları, kompakt diskin icadı, cep telefonlarının fizibilitesi, internetin gelişimi, dil bilim ve insan algısı, kara delikler ve diğer birçok alanda araştırmalar yapılmış. Bu kuram, matematik, istatistik, bilgisayar bilimleri, fizik, nörobiyoloji, bilgi mühendisliği ve elektrik mühendisliğinin kesişim noktasındadır. İstatistiksel çıkarım, doğal dil işleme, kriptografi, insan görüşü, moleküler kodların evrimi ve işlevi, istatistikte model seçimi de dahil olmak üzere diğer alanlarla da ilgilidir. Kuramın en önemli alt alanları arasında kaynak ve kanal kodlama, algoritmik karmaşıklık ve bilgi teorisi, bilgi kuramsal güvenlik ve gri sistem teorisidir. Genel olarak bildiğimiz kayıpsız veri sıkıştırma programı olan zip dosyaları veyahut örneğin M P üçler ve kanal kodlaması örneğin D S L bilgi kuramının uygulamaları arasında yer alır. Son yarım yüzyıl veya daha uzun bir süre boyunca dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli rubrikler altında araştırılmış ve mühendislik pratiğine indirgenmiş saf ve uygulamalı disiplinlerin bir koleksiyonu ile yakından ilişkilidir. Yani uyarlanabilir sistemler, yapay zeka, karmaşık sistemler, karmaşıklık bilimi, sibernetik, bilişim, makine öğrenimi ve birçok tanımın sistem bilimleri. Tüm bu maddelerle ilişkili. Bu teorinin disiplinini kuran ve dünya çapında dikkat çekmesiyle dönüm noktasına gelmesi, Claude Shannon'ın Temmuz ve Ekim bin dokuz yüz kırk sekizde Bell Sistemi Teknik Dergisi'nde klasik bir makale yayınlaması sonrasında gerçekleşmişti. O makale zaten biliyorsunuz ki matematiksel iletişim kuramıydı. Bu makale yayınlanmadan önce Bell laboratuvarlarında sınırlı bilgi teorik fikirler geliştiriliyordu. Harry Nyquist'in bin dokuz yüz yirmi dörtte yayınladığı Telgraf hızını etkileyen bazı faktörler adlı makalesi, Boltzmann sabitini hatırlatarak bir iletişim sistemi tarafından iletilebilecek zeka ve hat hızını ölçen teorik bir bölüm içerir. Buradaki W, zekanın iletim hızıdır. M, her zaman adımında seçilebilecek farklı voltaj seviyelerinin sayısıdır. K ise sabittir. Diğer taraftan Ralph Hartley'in bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Bilgi İletimi adlı makalesi, alıcının bir sembol dizisini diğerinden ayırt etme yeteneğini yansıtan ölçülebilir bir miktar olarak kelime bilgisini kullanır. Buradaki S, olası sembollerin sayısıdır. N ise iletimdeki sembollerin sayısıdır. bin dokuz yüz kırk yılında ise Alan Turing, Alman İkinci Dünya Savaşı Enigma şifrelerinin kırılmasının istatistiksel analizinin bir parçası olarak benzer fikirler kullandı. Bilgi kuramının ardındaki matematiğin büyük bir kısmı farklı olasılık olaylarıyla termodinamik alanında Ludwig Boltzmann ve Josiah Willard Gibbs tarafından geliştirilmiştir. Bilgi kuramı olasılık teorisi ve istatistiklere dayanır. Genellikle rastgele değişkenlerle ilişkili dağılımların bilgi ölçümleriyle ilgilidir. Eski miktar rastgele bir değişkenin olasılık dağılımının bir özelliğidir ve verilen dağıtımla bağımsız örnekler tarafından oluşturulan verilerin güvenilir bir şekilde sıkıştırılma hızına bir sınır verir. İkincisi, iki rastgele değişkenin ortak dağılımının bir özelliğidir.
Ve kanal istatistikleri ortak dağılım tarafından belirlendiğinde uzun blok uzunlukları sınırında gürültülü bir kanal boyunca maksimum güvenilir iletişim oranı olarak biliniyor. Bilgi kuramının ne olduğunu kısacası söylemek istersek, tırnak içerisinde içerik olarak iletişimi ele alır ve tamamen istatistiksel bir teoridir. Kriptografi gibi bilgi kuramı da bir iletişim sağlamak istersek şifreleyip sağlıklı bir şekilde karşı tarafa iletmektir aslında görevinin tamamı. Bu arada kriptografi serimi izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.